Ayaz Aslan neler yaptın sen böyle annem? Bunlar ne böyle? Nasıl dizdin anneciğim bunları böyle?
He?
Burada neler var annem?
Ben
Ne yaptın sen böyle ya?
yaptım. Çok güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş, çok beğendim. Buraya arabalarını dizmişsin.
İstersen.
Böyle kırmızıları şeyleri hepsini ayrı ayrı yerlere mi?
Hı hı. Çünkü hepsi
Burada da kangurun var.
hayır o pati.
Bunun adı Pati mi? Aa, merhaba Pati. Nasılsın? Bugün Ayaz Aslan seninle mi oynamak istedi? Evet. Sarı araban da burada.
Hı.
Ay, bunu da buraya koysaydın ya Ayaz Aslan.
Ama düşüyor.
Neden düşüyor ki bu? Allah Allah, düşmemesi lazım.
Düşüyor. Düşüyor.
Dur bir dakika bakayım annem ben.
Dur.
Allah Allah. Neden düşüyor? Ah bak durdu.
Şuş. Bunun uykusu geldi. Bu uyusu.
Uykusu mu geldi?
Bak.
Uyut o zaman anneciğim onu, sen uyut.
Ay kendisi uyuyacak. Bak uyuyor. Hadi biz.
Kendisi mi uyuyor? Bakayım. Aa, burada uyuyacak ha? Tamam, burada uyusun. Senin bu arabanın kapıları açılıyor mu? Böyle.
Baksana. Ben bunlar camlarını attım.
Aa, ama kırıldı ya, ondan attın değil mi Ayaz?
Hı.
Çünkü eline zarar verebilirdi.
İki cama bak. Bak iki.
Aa, burada da böyle oturacaklar mı? Ayaz bunlar böyle otursun. Bir dakika bakayım anne. Ay bu ne güzel miniş. Burada oturdu mu minişin burada senin?
Hı hı.
Aa, burada otursun o zaman. Bir tane daha arkadaş vereyim mi yanına Ayaz?
Olur.
Tamam, bu da burada otursun.
Evet oluyorlar.
Bunlar burada sohbet etsinler.
Hadi. Arabalar burada da. Anne bunlar fark ettiler. Hadi ben bunu gideyim.
Ne oldu? Nereye gidiyor o? Gezmeye mi gidiyor?
Hı hı.
Aa, onun içine sığmaz ama. Küçük minişlerinden koysana Ayaz Aslan bak.
Ama onlar çıkmaz tekrar.
Bak mesela bu olabilir. Şunu koy. Hayır bir şey olmaz, çıkarırım ben. Tekrardan çıkarırım ben anne.
Gitti yürüyüşe.
Gidiyor. Aa, son model arabası. Bakayım. <laughs>
Gitti. Bibi.
Ayaz Aslan burada da bir köpüş var ya.
Anne bunlar bozdu, ben bunlar yapacağım.
Vay, bu da. Tamam, bozmadım bozmadım. Burada dursunlar. Ay fareciklerin de çok güzel. Sarı, mavi, yeşil.
Anne bak bunlar da uykusu gelmiş.
Uykusu mu gelmiş tamam.
Öbürü.
Ayaz Aslan bu minişlerin çok güzel senin ya.
Evet bak uyuyor öbürü de.
Uyuyorlar mı?
Hı hı.
Baksana.
Nereye yapacaksın onları?
Ne?
Nasıl yapacaksın onları?
Yapacağım. Bu da yatak olacak. Bu da olacak. Bu da olacak.
Bence o dolap değil mi? Dolap değil mi o? Evet dolap o annem.
Bak bu da istersen olabilir.
Ne olabilir?
Yatak.
Yatak mı? Tamam olsun.
Bak.
Ayaz, Pati benle selamlaşıyor tekrar. Merhaba. Pati merhaba.
O ben yürüyüşü gideyim babana yanına.
<laughs> Ne yaptın öyle?
Araba gitti.
Araba mı gitti? Aa, Ayaz bak burada da tekli
Hadi araba.
sandalyeler var. Evet söyleyemedim adını da. <laughs> Unuttum bir anda.
Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Ben gidiyorum yanıma Pati. Gidiyorum. Hadi yanıma. Bip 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 bip.
Pati gidiyor mu? Ayaz Pati seni çağırıyor. Bak bir ne diyor acaba? Bir bak bakalım. Ayaz Aslan ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Sen beni çok mu seviyorsun Ayaz Aslan?
Evet. Evet.
Bugün benimle uyur musun?
Ama benim okulum gelmedi ki sen uyur musun?
Tamam. Akşam uykun geldiği zaman uyusan olur mu Ayaz Aslan?
Olur.
Yan yana uyuyalım olur mu? Sen bana masallar anlatırsın.
Olur. Tamam.
Sen de masallar mı anlatmak istiyormuş Ayaz Aslan?
Hı hı.
Anladım. Fatih sen çok seviyorsun Ayaz Aslan'ı galiba. Ne oldu şimdi Ayaz Aslan? Neden onlar dağıldı?
Ay dinozor da attı.
Bakayım o dinozora. Bakayım bir annem hangi renk o dinozor öyle? Şuradan bakayım bir. Ayaz biliyor musun? Bir tane dinozorlar parkı var.
Hı hı.
Seni oraya götüreyim mi?
Olur.
Tamam. Oradan da video çekeriz değil mi arkadaşlarına? Oo, çok güçlü ayak sesleri var ya. El salla arkadaşlarına. Ayaz Aslan el salla.
Bye bye.